Dostlar herkese selam. Evet, Biste çiftliğindeyiz ve burası bir ASSAF çiftliği. Daha önce de bahsettiğim gibi bin başlık bir ASSAF çiftliğindeyiz ve gördüğünüz gibi sağlı sollu iki tarafta ASSAF koyunları var. Safkan ASSAF koyunları var. Birazdan e, çok değerli e, bu işletmenin sahibi ve Selçuk Üniversitesi'nin değerli profesör hocalarından ve onun yardımcılarıyla beraber ultrason seyredeceğiz.
Olacak. Boya lazım olacak.
Ultrasona bakacağız ve bazı bilgiler alacağız. Şimdi tabii ki her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmayı, e, titreşimi yani alarmı açmayı ve eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Hadi şimdi hep beraber gidelim. Önce bir sohbet edelim. Arkadan da şu ultrasonu hep beraber bir seyredelim. Evet, şu anda çok değerli dostlarla beraberiz. Burada işletme sahibi Mehmet Kılıç, Biste Tarım Hayvancılık ve burada Selçuk Üniversitesi'nden çok değerli bir hocamız var. Hüseyin Erdem, profesör doktor kendisi ve biraz sonra ultrason yapacağız. Gördüğünüz gibi burada ASSAF koyunları var. ASSAF koyunlarını bugün çekeceğiz. Burası e, Mehmet Bey, burası bin başlık bir çiftlik değil mi?
Bin başlık bir işletme şu anda. Yani e, bin baş ASSAF ithal, otuz tane koçumuz var. Baba koç. Onun haricinde e, bir, bir buçuk yıldır sürede aldığımız yavrularımız var.
Evet.
Yavrularımız var.
Evet e, Mehmet Bey, şöyle hafif maskenizi açarsanız, burada dikkatliyiz tabii, Konya riskli bölge ama sizi tanıyalım.
Evet.
E, Mehmet Bey aynı zamanda e, Türkiye'nin yetiştirdiği nadir dişçilerimizden ve kendisi eski bir milletvekilimiz. Yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş değerli bir milletvekilimiz. Fakat kendisi dişçilikte, milletvekilliğinde değil, hayvanlarla e, hayvanlarla mutluluğu buldu herhalde, değil mi?
Hocam tabii genlerimizde var herhalde. Hayvancılıkla ilgili genlerimizde var herhalde. Yani hayvancılığı seviyoruz. Şimdi e, hayat düpedüz bir yol değil. E, bir sürü işle uğraştım. Benim bir inşaat şirketim var şu anda faal. E, işte hayvancılıkla ilgili iki yıldır uğraştığım bir işletme burası. E, altmış altmış altı yaşımızda da olsak e, bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Yani benim ana hedefim üretmek.
Şimdi sizinle zaten çok detaylı konuşacağız.
İnşallah. İnşallah.
Niye ASSAF koyunu nedir, bu binaların maliyeti nedir? Bunları diğer programımızda yapacağız ama şu anda ben özellikle e, hocamla şu ultrasonu nasıl yapacak, ne düşünüyor, nasıl yapıyor?
Tabii.
Çünkü ben ultrason konusunda yıllarca başkalı, başka hocalarımızla da çekimler yaptım ama ilk defa Konya'dayız bu konuda ve e, ASSAF koyununun ultrasonunu yapacağız.
Evet.
O çok önemli benim için.
Evet.
Hocam e, öz- özellikle hoş geldiniz. Yani bir tevafuk bugün Hüseyin Bey'in burada e, program dahilinde çalışması, belli bir çalışma neticesinde işte Hüseyin Ağa herhalde bir buçuk ayda değil mi hocam? Bir bu, kırk beşinci gündeyiz hayvanların koç katımı ortalamasının.
Hı hı. Evet.
Onun bir değerlendirmesini yapmak durumundayız. Tabii ki hayvanların koç katımından sonra tutmayan muhakkak olacak. Onların tekrar koça katılması hazırlığıyla ilgili e, öyle bir çalışma arefesinde denk geldiniz. Tevafuk, hoş geldiniz hocam siz de.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Şimdi hocam e, kaç günde yapıyorsunuz?
Öncelikle siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Biz sizin de yüzünüzü en azından görebilir miyiz?
Ee, tabii ki.
Sosyal mesafeyi koruyoruz zaten şu anda.
<laughs> Tamam.
Evet.
Şimdi e, Mehmet Bey de ifade etti. E, sorunuzu cevaplamadan önce çok sevdiğim bir e, sözü var. Biz üretmek zorundayız.
Evet, doğru.
Üretmeliyiz. Yani ama her şeyden üretmeliyiz. Her zaman her şeyi üretmeliyiz. Ha, burada biz e, ne yapıyoruz? Koyunları üretmeye çalışıyoruz. Burası bir süt koyunculuğu işletmesi. Sütün yıl boyu alınmasını sağlamaya çalışıyoruz. Sürdürülebilir bir süt verimi elde etmeye çalışıyoruz. Buna yönelik olarak da bir takım döl verimine yönelik uygulamalar yapıyoruz.
Peki hocam o zaman şöyle bir şey diyeceğim. O zaman sizin e, burada e, doğumlar devamlı var. Yani kaç haftada bir ne kadar doğum yapıyorsunuz?
Devamlı var.
Öyle sorayım ben size.
Şimdi aslında yılı ikiye böldük. Ee, bu e, ırkın özel e, özelliğinden dolayı e, bir kış bir de yaz ayında doğumların gerçekleşmesini sağlayarak yıl boyu süt üretiminin elde edilmesini sağlayacağız.
Hocam e, şimdi yılı ikiye böldüm dediniz.
Evet.
İkiye göre yapıyorsunuz.
Evet.
Anladığım kadarıyla burada sünger ve e, regülini de kullanıyor musunuz?
Ee, se- sezonda sünger, sezon dışında regulin, yani melatonin e, uygulaması yapıyoruz.
Kullanıyorsunuz. O konuda biraz sizinle tartışacağız hocam. Ben biraz doğal flushing'e inanan bir insanım. Onu da e, sizden dinlemek isterim.
E, e,
Ne düş düşünceleriniz nedir?
tabii ki, tabii ki.
Yani çünkü e, neticede sünger e, güzel bir şey ama e, maliyetleri de oldukça yüksek. Yani özellikle küçük üreticiye ben mesela doğal flushing'i daha çok e, öneriyorum.
Evet.
Çünkü süngerin yapılması gereken bir takım e, prosedürler var.
Tabii ki.
Onları tam uygulamıyorlar.
Ya, e, şimdi yalnız şöyle bir şey var. E, bu senkronizasyon diyoruz. Yani toplulaştırma işi.
Evet, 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 evet.
Aşımların toplulaştırılması, doğumların toplulaştırılması. Bunun da e, inkar edilemez bir takım çok büyük avantajları var.
Evet.
Biz bu işletme bir süt koyunu işletmesi olduğu için bu avantajlarından yararlanmak istiyoruz. Dolayısıyla buradaki maliyet tabii ki e, gözetilmeli ama bu işletmenin özelliğinden dolayı bunu da e, yani göz ardı etmiyoruz.
Göz ardı etmemek lazım. Peki hocam, şimdi siz tam motomot yılda bir kere doğum yaptırıyorsunuz değil mi?
Mehmet Bey.
Hocam bir kere değil, sağ olsun Hüseyin Hocam'la yaptığımız programla on ayda, on bir ayda bir yavru almayla ilgili. Bir yıla varmaması lazım.
Ama bir yıla varmadığı zaman o zaman her ay sezon değişmiyor mu devamlı olarak on ayda bir aldığınız için?
Hocam şimdi Hüseyin Hocam ana protokolü söyledi.
Ee,
Yani yılda iki grup hayvan koçlama şeklinde ama maalesef bunu yapma şansımız yok. Niye yok? yüzde yüz koç katımında başarı sağlama imkanı biliyorsunuz hayvanların doğasında yok.
Evet. Evet.
Onun için ikinci, üçüncü gruplar oluyor. Maliyetle ilgili de şunu söyleyeyim. Gerçekten e, bu hayvanın kalitesi, süt verimi mevsim dışı, mesela şu anda bizim doğumlarımız e, belki o çekimleri de yapacağız.
Evet.
Bu çekimlerdeki e, aşağı yukarı on gündür devam ediyor ve yirmi gün daha belki doğum süreci devam edecek. Böyle bir doğum istemiyoruz.
Anlıyorum.
Yani bu yaptığımız melatonin uygulaması ve arkasından sünger uygulamasıyla bunların toplulaştırılması. Yani bir hafta içerisinde üç yüz dört yüz koyun doğum bitiyor.
Doğumlar bitiyor.
Doğum bitmesinin ötesinde sütün e, piyasaya arz edilmesiyle ilgili süreç çok düzgün çalışıyor. Onun ötesinde biz burada damızlık koyun satıyoruz. Kuzu satıyoruz. Damızlık kuzunun yetişmesi ve aynı vasıfta, aynı standartta kuzunun yetişmesiyle ilgili de toplulaştırma önemli. Maliyetiyle ilgili söylüyorsunuz. Yani şimdi dört yüz euroya satılan bir kuzunun otuz T L, otuz T L nedir herhalde? dört euro.
Evet.
Böyle bir masraf göz ardı edilecek bir rakam.
Tabii, tabii doğru söylüyorsunuz. O zaman sevgili hocalarım, şimdi benim için ikiniz de hocamsınız.
<laughs> estağfurullah.
Çünkü e, bir dişçi hocamız var burada, bir de üniversite, Selçuk Üniversitesi ki
Hocam bir düzeltelim, diş hekimi. Şimdi ben takılmam buna da meslektaşlarım çok takınır.
diş hekimi. <laughs> Ya e, şimdi ben
Çok şey var, bizim seven meslektaşlarımız var. Bu konuyu söyle.
ben şimdi o, orada hata yapıyorum. Ben mesela veteriner diyorum, veteriner hekim demek lazım
<laughs> Estağfurullah.
Evet.
ama yurt dışında mesela dentist, dişçi, e, veterinere veterinarian diyorlar.
Dentist, tamam.
Evet.
E, biz hekim kısmını da katmamız lazım. Özür diliyorum.
Estağfurullah hocam.
Burayı da kesmeyeceğim, bilerek kesmeyeceğim insanlar duysun diye.
Benim için hiç problem değil ama benim için hiç problem değil ama gerçekten meslektaşlarım, yani mesleğim adına önemli.
Evet. Dişçi hekim hocamız var.
Diş hekimi.
Diş hekimi hocamız var ve veteriner hekim e, burada hocamız var.
Evet.
Ben burada kısaca şunu da söylemek istiyorum. Selçuk Üniversitesi bugün Türkiye'mizin çok değerli bir e, üniversitelerinden, özellikle veteriner fakülteleri içindeki en iyi e, üniversitelerimizden bir tanesi. Şunu da burada vurgulamak istiyorum. Özellikle koyun üzerine çok ciddi çalışmalarınız var hocam.
Evet, yani şimdi biz e, devamlı sahadayız. Buraya da o amaçla geldik zaten. Burası bizim için hem bir araştırma merkezi, hem bir eğitim merkezi, hem araştırma merkezi. Yani dolayısıyla biz bu her üç konuda da burası bizim için çok kıymetli.
Hocam şu güzel tarafı şu zaten. Ülkemizde biz bunu başaramıyoruz.
Akademisyenlere üreticinin yakın olması lazım. Akademisyenler araştırmacıdır. Üretici ne kadar akademisyene yakın olur, akademisyen ne kadar üreticiye yakın olursa biz o kadar daha hızlı gelişiriz.
Kesinlikle.
Burada bu kombinasyonu görmek çok büyük mutluluk verdi.
Kesinlikle.
Hadi şimdi gidelim, yavaş yavaş sizi seyredelim.
Gidelim. Tabii ki. Memnuniyetle.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi ASSAF koyunlarını görüyorsunuz.
Osman Bey'in mesleği ne?
Kaliteli ASSAF, e, yemleme sistemi, iki çeşit yemleme sistemi var, ondan bahsedeceğim. Tamamen kilitli sistem. Burada hayvanlara uygulamalar yapılıyor.
Ama Amerika'da falan herhalde bayağı uzun yıllar bulunmuş gibi sanki.
Aynı zamanda ileride gördüğünüz sistemde de tamamen hayvanları bant sistemiyle besliyorlar. Ee, burada şu anda e, yaklaşık iki yüz elli baş ASSAF var. Bu tarafta da yine iki yüz elli baş ASSAF var.
Ama sanki
Ve bu kilitli sistemde gördüğünüz gibi çok basit ve kilitli bir sistem yapmışlar. Bunları istediğiniz zaman bireysel olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani bireysel olarak da gördüğünüz gibi açabiliyorsunuz. Tamamen e, hayvanların e, böyle bir yerde aşı koridoru kullanmaya ihtiyaç olmuyor. Şimdi gidelim bakalım, hocam hazırlıkları yapıyor. Hocamın tabii ki e, elindeki alet oldukça eski bir alet herhalde hocam.
e, oldukça eski, e, zannedersem iki bin model.
Hmm.
Fakat eğitim amaçlı çok güzel bir alet.
Eğitim amaçlı kullanıyorsunuz aynı zamanda.
Eğitim amaçlı çok güzel. Evet, aynı zamanda eğitim amaçlı kullanıyorum.
Çünkü bayağı büyük hocam, onu taşımak yani zor bir şey.
Tabii. Tabii.
Ama e, burada tabii üniversite öğrencilerine...
Ama biz <laughs> üniversite olduğu için, tabii üniversite öğrencileri olduğu için bizim şimdi gittiğimiz her işletmeye üçerli veya dörderli veya ikişerli mutlaka öğrenci getiririm ben.
Evet, şimdi kaç koyuna ultrason yapacaksınız hocam?
Ee, zannedersem yüz yirmi beş koyuna gebelik muayenesi yapacağım.
yüz yirmi beş. Dostlar gördüğünüz gibi şu anda koyunlar yemlendi ve burada kilitlendiler. Gördüğünüz gibi hepsi kilitli vaziyette. Dolayısıyla dediğim gibi aşı koridoruna burada lüzum yok. Çünkü kilitli sistem olduğu için burada hayvanlar bu sistemde kilitlendiler ve e, birazdan hepsine teker teker bakılacak. Evet, soğuk bir ortamdayız. E, oldukça e, buraya geldiğimde kar yağmaya başladı. Kar var. Fakat e, içimiz ısınıyor. Niye? Heyecanlıyız. Böyle bir işletmeyi çekmenin heyecanını duyuyoruz. Gördüğünüz gibi dışarıda kar var. Oldukça kar var. Ama e, dediğim gibi hayvanlar rahat, havadar. E, burada gördüğünüz gibi Yaklaşık e, burada da iki yüz elli baş var. Her bir bölümde yaklaşık iki yüz elli baş sağmal koyun var. Sağım da göreceğiz. Başka videolarımda sağımı yapacağız. Ee, Asaf koyunuyla ilgili ne kadar süt alıyorlar, laktasyonda ne alınıyor bunları göreceğiz.
Ha.
Başlayın.
Maliyet hesapları yapacağız.
Tamam.
Kaça sütü satıyorlar, ne yapıyorlar bunları göreceğiz. Bütün bunları yaklaşık bu Asaf'la ilgili dört beş program yapacağım değerli dostlar.
Gürkan'ı hemen arayalım onu aklımızdayken. Ana Sercan aramış hemen.
Sizlere tamamen süt koyunculuğunu anlatmaya çalışacağım. Tabii burada bana en büyük desteği verecek olan Mehmet Kılıç abimiz var. O benden büyük.
iki bin iki yılında Ankara'ya milletvekili olarak gittikten sonra bırakmak durumunda kaldık.
Evet. Kaç, ne kadar bir dönem mi yaptınız millet?
İşte bir dönem, bir dönem. AK Parti'nin ilk dönemi hocam, beş yıl.
Çok güzel. Ondan sonra bıraktınız.
Yani başka işlerimiz var işte, inşaat ağırlıklı işim var. Muayenehane kapandı. Tohumculukla ilgili, hayvancılıkla ilgili işlerimiz vardı.
Başkasıyla görüşüyor.
Onları bıraktık. Şimdi tekrar başlıyoruz inşallah.
Tamamen koyunculuğa döndünüz.
Koyun, evet.
Çok güzel. Daha sonra maliyet hesapları yapacağız.
Yapacağız.
Başka programda.
Hocam şunu söyleyeyim arada, gıda sektörü bu pandemide daha öne çıktı biliyorsunuz. Özellikle gıda her şeyin dengesi. Yani teknoloji ve gıda. Gıda üretmek zorundayız. Yani onun için bu işi yapmaya çalışıyoruz. Hem örnek olmak hem üretim.
Evet, çok çok önemli. Üretim çok çok önemli. Yani e, sizler sayesinde böyle bir yatırım yapmışsınız. Güzel bir yatırım. Bu yatırımı görmek insana gurur veriyor. Ülkemizde de böyle güzel yatırımlar var. Ama süt koyunculuğuyla ilgili e, ben daha önce e, ilk Asaf'a Mustafa Soysal arkadaşımız başlamıştı.
Var var hocam, var. Evet.
O da Ankara'da başladı. Ee, onun da çiftliği oldukça büyük, geniş ama siz onun bir tık büyüğünü herhalde yaptınız.
Şimdi bu işe başlarken bayağı araştırma yaptım.
Evet.
Mustafa Bey'le gidip bizzat yerinde tanıştım. Mustafa Bey de buraya geldi.
Evet.
Gerçekten bizim duayenimiz Mustafa Soysal Bey.
Gerçekten Asaf koyununda e, duayen ve çok e,
Evet, evet. Evet, Asaf'ı Türkiye'ye tanıtan, bizim de Asaf'ı seçmemizde bize vesile olan arkadaşımız.
tanıtan isim. Şimdi tabii şunu da soracağım zaman içinde. Mesela Lakun da çok güzel. Ultrasona geçiyoruz. Burada yine e, bir veteriner doktor hekim e, arkadaşımız, kardeşimiz, evladımız var. İsim soyad neydi?
Fatma satılmış.
Fatma Satılmış. Fatma Hanım da doktor veteriner hekim. Nerede? Selçuk Üniversitesi'nde ve hocamızın Hüseyin Erdem hocamızın, Profesör Doktor Hüseyin Erdem hocamızın asistanı aynı zamanda.
Ekibimizden.
Ee, ekibin bir parçası. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şöyle yakından bir bakalım.
Şu anda hocam e, gebelik muayenelerini yapıyor.
Oradan sen çık.
Evet. Hayvanların öncelikle küpe numaralarını yazıyoruz.
Senin mi?
Gösterirseniz şöyle ekrana. Böyle burada.
Ha benim. Ha.
Küpe numaralarını yazıyoruz. Gebelik durumunu yazıyoruz. İkiz, tek, üçüz ve herhangi bir not varsa hayvanla ilgili yanına not alıyoruz. Daha sonra takip açısından bizim açımızdan kolay oluyor.
Çok güzel. Şimdi başladı ultrason çalışması. Şöyle gidelim.
Beraber yakından hocamızı görelim. Hocam şu anda mesela bakıyorsunuz.
Evet, şimdi bakıyorum şu an gebelik gözükmüyor.
Gebelik gözükmüyor.
Evet. Boş.
Evet, boş. O zaman onu boş olarak işaretliyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunlar için, bu gebe olmayanlar için yeni bir, yani yeniden bir e, çalışma yapıyorsunuz.
Tabii. Şimdi hı, tabii şimdi aslında e, gebelik muayenesi dediğimiz şey gebe olmayan hayvanları yakalamaktır.
Evet. Tabii.
Ki o hayvanlar üzerinden yeniden bir işlem yapabilelim.
Süreci kısaltmak.
Kısaltmak.
Ultrasonun en büyük özelliği dostlar, süreci kısaltmamız. Niye? Çünkü biz normal gözle gebeliği ancak üç ayda tespit edebiliriz. Bilemediniz dört ayda tespit ederiz. Ama ultrasonun otuz günde, kırk beş günde yapılması bizim e, işletme açısından, yöneticilik açısından bizim işimizi hızlandırıyor. Bu çok çok önemli. Evet, şimdi e, bu şekilde devam edeceğiz. Bakmaya devam edeceğiz. Bu arada işletmenin e, diğer patronu geldi herhalde, değil mi? E, tanıyalım sizi yakından.
Ben Ayfer Kılıç, Mehmet Bey'in eşiyim.
Ayfer Kılıç. Şimdi buranın çok güzel bir tarafı var.
Boş.
Ayfer Hanım olsun, Mehmet Bey olsun, işletmenin bir fiil devamlı içindeler.
Evet, buradayız.
Değil mi? Devamlı içindesiniz. Yani
Boş.
Buradayız.
devamlı bu çalışmaları beraber yapıyorsunuz.
Birlikte yapıyoruz.
Boş ya.
Siz hangi bölüme bakıyorsunuz genelde?
Tamam, bu Zeynep'in hanım şeyleri olmaz.
Ben kuzu bölümüne bakıyorum.
Kuzu bölüm.
Kuzulara, evet, ağız emziriyoruz.
Kuzular sizden.
Dur hemen boyama, hemen boyama.
Başka meslek var mı sizde?
Yok, ben ev hanımıyım.
Üstümü boyama benim.
Ev hanımısınız ama burada artık işletmeci oldunuz. Ee, kuzular sizden soruluyor.
İnşallah. Aynen öyle.
Peki o zaman hemen bir soru sorayım şimdi.
Heh.
Ölüm oranlarınız nedir kuzularda?
Gebe.
Valla ilk doğumumuzda, yani ilk burayı işletmeye açtığımızda bayağı fazlaydı ama şimdi ikinci doğumda, üçüncü doğumda yüzde yedi falan.
Tek. Var, var, dur, dur.
O da ilk doğumlar başladığı zaman atık falan oluyor. O da erken yani başlıyor zaten, ikizlerde falan atık oluyor. Çok fazla değil yani, normal.
Hı.
Şimdi bunu niye soruyorum?
İkiz bu da. Dur, dur, dur.
Bizim için, yani ülkemizin artık bunu tamamen oturtması lazım. Bizim için iki tane e, özellikle şey üç tane ölüm oranı var.
Bir, iki, hatta üç de olabilir.
Bir, ilk doğumdaki ölü doğanlar. Atık değil. Yani atık abort oluyor biliyorsunuz. Ondan sonra sıfır günle on gün arası olan ölümler.
Bir, iki, iki, üç, evet.
Bir de daha sonra on bir ile yüz gün arası olan ölümler.
Doğduktan sonra.
Evet.
Evet.
Doğduktan sonra çok azaldı üçüncü doğumda. İlk
Hayvan getirmeme kararını orada vermemiz lazım.
Bravo.
Yani şimdi
geldiklerini yaptılar.
Ha.
şimdi iki yüz elli hayvan doğdu. üç yüzün üzerinde yavrumuz vardı.
üç yüz yetmiş.
üç yüz yetmiş yok ya.
üç yüz yetmiş yavrumuz vardı.
üç yüz yetmiş yavru vardı.
iki yüz anca kaldı yani.
Şimdi benim videolarımda da eğer takip ediyorsanız ben daima aman asla ağır gebe getirmeyin diyorum. Niye? Çünkü ağır gebe geldiği zaman oradaki mikroplara uygun o koyun. E buraya geldiği zaman mikroplara adaptasyon süreci yeterli gelmediği için ne oluyor?
P M S G tabii fazla geldi bunlara.
Ağız sütünden geçen antikorlar hiçbir fayda vermiyor.
<laughs>
İşte burada bizim kuzu bakımı da önemli. Kuzuyu ilk de annesinin altında tuttuk.
dört yüz elli yaptık galiba.
Sağıma çıkan hayvanın annesinin altında Kalması hem sağım açısından sıkıntılı hem kuzunun yaşamasıyla ilgili sıkıntı.
Sezon dışında. P M S G fazla geldi bunlara. Yani şey patlaması yaşayabiliriz gebe olanlarda.
Şimdi daha sonraki çekimlerde göreceğiz.
<laughs> Yavru sayısı patlaması yaşayabiliriz.
Biz mama sistemiyle kuzularımızı büyütüyoruz. Annesinden ağzı sağarak üç gün veriyoruz. Ondan sonra mamaya adapte ediyoruz biberonla. O bizim kuzu ölümlerimizi çok azalttı. Yüzde ikinci doğumlar yüzde yedi sekiz, son doğumlarda e, çok daha aşağılar yüzde beşlerin altına düştü. Zeynep Hanım'la bu konuyu görüşürsünüz veterinerimizle. Gerçekten şu anda rahatladık. Yani o kuzu kaybı gerçekten önemli. İşletmenin ana şeyi bir süt girdisi, ikincisi kuzu.
Bir de kuzular.
Damızlık satıyoruz biz burada. Yani bir kuzu kaybı üç bin lira en kötü. <laughs> Yani şimdi kuzu sadece kuzu değil.
Doğru söylüyorsun. Şimdi zaten kuzuları ayrı bir bölümde işleyeceğiz. Önce bugün ultrasona şu konsantre olalım. Hocam devam ediyor.
Evet, şimdi şimdi burada ultrasonun ve erken gebelik muayenesinin sağlamış olduğu iki avantajı e, belirteceğim.
Evet hocam. Evet.
Bir, şu iki hayvan gebe çıkmadı.
Tamam.
Bunları yakaladık. Gebe olmadığını yakaladık. Bunlara daha sonra bir işlem yapacağız.
Evet. Evet.
Şu hayvana siz e, röportajdayken baktım. Bir yavru var. Şimdi onu da tekrar muayene edebiliriz, görebiliriz.
Evet. Tekrar görelim. Şimdi yakından görelim o hayvanı.
Şu, şu hayvan üç yavruya gebe.
Bakın, evet. üç yüz.
üç yüz. Şimdi, şimdi burada üç yüz çıktı.
Evet, bakın bu çok önemli. Şöyle içeri girelim biz de, yakından bakalım.
<laughs> Şimdi burada önemli olan şu. Hayvan gebe mi? Gebe. Tamam. Ama şimdi onu da doldurmamız lazım. Kaç yavruya gebe? Ki beslemeyi özellikle mesela şu hayvanın beslenmesiyle şu hayvan aynı olmayacak.
Beslemeyi ona göre yapacaksınız değil mi? Bununki aynı olamaz.
Gebeliğin dördüncü ayından itibaren farklılaşacak. Dolayısıyla aynen öyle.
Farklı bir rasyon uygulamanız gerekiyor.
Çünkü hem ana sağlığı bakımından hem de doğacak kuzuların sağlığı bakımından.
Peki o zaman hemen kritik bir soru.
Evet.
Şimdi sizin burada çıkacak hayvanlarınız zaten boşları alıp yeniden flashing yapıp tekrardan e, doğurtmaya çalışacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Peki e, tekli, ikiz, üçüz hayvanlarda onları ayrı bölümlere mi alıyorsunuz hocam?
Gebeliğinin son bir ayında tabii ki.
Ayırıyorsunuz.
E, tabii ayrılması ayrı, ayrılıyor.
Gebeliğin son bir ayında. O zaman gebeliğin son bir ayımın, ayına kadar aynı besleme yöntemi devam ediyor.
Ayrılması lazım. Aynı. Evet.
En sonunda o bir ay kala artık ikizlik, tekli, üçüzlük ayrılıyor.
Evet. Çünkü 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 bunlarda bunlara has bir metabolik hastalık var. Gebelik toksemisi.
Evet, evet, evet.
O taşıyamıyor. Yani yavruyu taşıyamıyor.
Taşıyamıyor.
Dolayısıyla hem ana sağlığı hem yavru sağlığı olumsuz etkileniyor.
Şimdi dostlar bu noktada bir kritik soru daha sormak istiyorum. Diyelim ki bu iki hayvan boş çıktı.
Evet.
Tekrar flashing yaptınız, koş tuttunuz, tekrar boş çıktı. Kaç şansı var bu hayvanı satmadan önce? Yani benim için bu hayvan artık kısır diyeceğiniz kaç kere deneme yapıyorsunuz?
Şimdi aslında eğer e, ultrason muayenelerinde Tespit edilebilir bir patolojik sorunu yoksa ve hayvanın da damızlık değeri halen devam ediyorsa, süt verimi yüksekse örneğin veya ırk özellikleri daha iyiyse onu gebe bırakana kadar uğraşıyoruz. O sınır ama işte o damızlık değerinden kurtarıyor.
Ama hocam ekonomik değil ki ama o. Damızlık değerinden kurtarıyor ama diyelim ki hayvanı uğraştınız, bir sene boş kaldı.
Ha, normal, yok, bir sene boş kalmaması lazım. Yani
Mehmet Bey'in fikrini alalım burada.
Şöyle söyleyeyim. Bir, burada işletmemiz e, beş on yıllık bir işletme değil Osman'cığım.
Evet. Evet.
İşletmemiz ikinci yılında.
Evet.
Yani şimdi bu hayvanı sürüden çıkaralım, kesim, kasaplık kesime gönderelim deme şansımız şu anda yok.
evet.
Şurada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şu hayvan ithal hayvan.
Evet. Evet.
Bu hayvan işletmemizde ilk doğan hayvanlardan. Kulak küpesini ben biliyorum ve yani sevindirici bir şey benim için.
Öyle mi?
T R e, alabilirse yani
Bakın çok önemli. Bu burada doğan hayvan ve üçüz.
Geçen sene kuzuydu, evet.
burada ve ve üç, üç yüz yani
T R kulak küpesini bir daha gösterelim.
üç yüz yavruya gebe, üç yavruya gebe.
Evet, evet. Çok güzel. Çok güzel.
yani bu ithal hayvan e, Bulgaristan.
Hüseyin Hocam bunları ayırsak aslında ayrı beslesek.
Da, öyle olacak zaten.
Değil mi?
Evet, çok çok güzel, memnunluk verici.
Şimdi isterseniz ultrasonda gör, görelim.
Devam edelim. Ultrasonu bir görelim.
Görelim.
Evet, şimdi tekliği görelim önce.
Jel alayım.
Hocam şimdi e, tenkitler alabiliriz. Seyreden veteriner hekim dostlarımız da var, herkes var.
Evet.
Diyecekler ki hoca niye böyle prop kullanıyor? E ne yapsın hocam üniversitede? Gönderin bir tane, hibe edin, hediye edin de o da en kral probu kullansın, değil mi hocam?
Vallahi teşekkür ederim.
Yani bunu söylemek zorundayım.
<laughs>
İşte siz değerli iş adamları, bu işe girecekler veya e, maddi imkanı olanlar, üniversitelerimizin buna ihtiyacı var. Bu probun esas e, koyun bakmak için olan ultrabo iki bin üç bin euro. Bir tane hibe edin hocama.
Evet.
Bakın o bunu kullanmak zorunda. Hem öğrencilerine ders veriyor, çok değerli bir iş yapıyor, hem de bunu kullanmak zorunda. Bununla bakmak kolay değildir. Onu da söyleyeyim.
Evet. Şimdi e, gebeliklerimiz kırkar gün.
Evet. Evet.
Bakalım.
Evet hocam.
Abdominal bölgeden hayvanı.
Şuradan, evet, şu tam karın, bir de
Hı. Memenin, memenin gövdeyle birleştiği bölgede tüysüz alan.
meme ile gövdenin birleştiği yerden, evet.
Evet, tüysüz alandan.
Evet, tüysüz alandan.
Bakıyorum.
Şimdi bakıyorsunuz orada gösteriyor.
Yavruyu gördüm.
Evet.
Yavruyu gördüm.
Evet, ben de gördüm sanki.
Ha, dondur.
Şu e, şey olan değil mi?
Şey. Şimdi burada
Evet.
şu gördüğümüz şurası e, uterusun içerisi.
Evet. Uterusun içerisi, evet.
Şu siyah e, gördüğümüz alan yavru suları.
Evet.
Şu gördüğümüzde yavrunun kendisi.
Evet.
Bunun ölçümünü yapabiliriz. Bakalım.
Kaç santim olduğunu bulacaksınız ya da kaç milimetre.
Evet. dört hafta altı gün. Yani otuz altı kırk iki gün.
kırk iki günlük e, gebe hayvan.
Evet. Gebe. Gebe.
Şimdi bir de üçüzü görelim. Üçüz farkını görelim hocam.
Üçüzü görelim. Çöz.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi e, Selçuk Üniversitesi'nin değerli hocası tarafından e, bize hem teknik olarak hem bilgi olarak bize detaylı olarak e, bunu göstermeye çalışıyor. Bu bilgiyi vermeye çalışıyor.
Şimdi Ömer,
Tabii ki siz beni seyredenler diğer programlarımda da ultrason çekimleri görmüşsünüzdür.
oradan sen gösterirsin, tamam mı?
Ancak bu ultrasonun e, farkı e, bir hocanın ders vererek göstermesi ki buradan ben e, Erol Aslan dostuma da hocama da teşekkür ediyorum ve ona da selam gönderiyorum.
Parmağınla.
Onunla çok çekim yaptık. Ama bundan sonra Konya'da da güzel çekimler yapacağız.
Evet.
Ee, ilk defa ASSAF koyununun ultrasonunu yapıyoruz bu arada. Ee, tabii ki ASSAF koyunu konusunda kısa bilgi vermek gerekirse hatırlatma anlamında İvesi ve Doğu Friz ırkından oluşmuştur.
Evet.
Ve ilk önce İsrailler bunu geliştiriyor fakat İspanyollar bunu yüksek doruklara çıkartıyorlar. Gerçekten çok ciddi çalışma yapıyorlar. İspanya'dan da artık ülkemize de tekrar İvesi geldi. İvesi ve Doğu Friz geldi. Bunların tabii ırk oturtmak, bir ırk oluşturmak kolay bir şey değildir. Değil mi hocam? Bir ırkın oluşması en az elli altmış yıl alır.
Kesin, kesinlikle.
Şimdi
Çok, çok, çok uzun soluklu bir çalışmayı gerektirir.
bugün Arap atının oluşması dört yüz elli yıl almıştır dostlar.
Tabii. Tabii.
Bugün İngiliz atının oluşması yüz elli yıl almıştır. Yani bunları unutmayalım. Bu ırklar kolay oturmuyor. Ee, dolayısıyla zaman zaman aralarında farklılıklar da göreceksiniz. O farklılıklar belki varyetedir, belki oluş tam oturmadığı için midir hocam?
Evet.
Diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii ki.
Diyebiliriz. Evet ama çalışmalar sürüyor.
Şimdi sürüyor tabii.
Evet şu anda
Şimdi buradan yavruları göreceğiz. Üç tane yavruyu Ömer Faruk arkadaşım şimdi parmaklarıyla gösterecek.
evet Ömer Faruk da doktorasını yapan bir veteriner hekim kardeşimiz.
Bakın birisi şu, diğeri şu,
Evet birisi o, birisi o.
diğeri de evet orada farklı bir yerde.
Evet. Evet, evet.
Çünkü ben burada tarama alanını farklılaştırıyorum.
Evet.
Oradan üç olduğunu fark ediyorum.
Evet. Bu e, özellikle bu koyunun özelliği de önce bir maşallah diyelim. Maşallah, subhanallah. Bu işletmede doğup büyümüş ve yetiştirilmiş bir hayvan. Onu da özellikle belirtelim. E, dolayısıyla onun da ikizliğine, üçüzlüğüne baktık. Bu böyle devam edecek.
Evet, sıradan gideceğiz.
Hocam şöyle alayım sizi yanıma. Tabii ki e, biz bakmaya devam edeceğiz ama sizi saatlerce burada tutamayız. Güzel bir program oldu. Sizinle program yapmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. İnşallah her zaman bekleriz.
Ee, ben teşekkür ediyorum.
Ee, evet dostlar, bir programın sonuna daha geldik. Eğer beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Abone halen değilseniz bence bir düşünün. Evet, titreşimi de açmayı unutmayın. Buradan hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Tamam.